Almanya'da beş yıl çalışmış olan her insanın kur yapma hakkı olduğunu biliyor muydunuz? Kur dilekçenizi hastalık sigortasına değil, emekliler kasasına vermeniz gerekiyor. Sağlıklı olan insan da dört yılda bir kur kliniğinde kur yapma hakkına sahiptir. Bunun arka taraftaki düşüncesi kişinin iş gücünü kaybetmemesi, daha uzun çalışması için bu imkan sunulmuştur. Hastaysanız eğer, sağlık sorunları çekiyorsanız sağlığınıza yönelik kur klinikleri mevcuttur. Ortopedik kur klinikleri, mide bağırsak ağırlıklı kur klinikleri, psikolojik ve psikosomatik ağırlıklı kur klinikleri. Böyle durumlarda doktorunuzun sizi kura göndermesini beklemeden kendiniz de Reha Antrag dilekçesini doldurup emekliler kasasına gönderebilirsiniz. Kur yapacaksanız bunu ambulant değil de stationär yapmanızı öneririm. Ambulant kurlarda bağlı bulunduğunuz yerde kur yerine sabah gidip akşam dönüyorsunuz. Ama stationär olan kur yerlerinde bunlar genelde bulunduğunuz eve uzak, başka bir yerde, orada geceli gündüzlü kalarak tedavinizi yapıyorsunuz. Benim yaptığım tecrübelerde bulunan ortamdan uzaklaşarak bir klinikte e, yatmalı, gece gündüz kaldığınız bir klinikte daha başarılı sağlığınıza yönelik sonuçlar aldığınızdır. Hoşça kalın, doğru bilgiyle olun.